Sokrates'in çok sevdiğim bir lafı var abi. Senin alamadığın riski başkası alır. Senin istediğin hayatı başkası yaşar. Mal gibi izlersin. Bu yüzden ne yapıyoruz? Demir plakaları basıyoruz. Bir laf daha var da o bitince. Artı altı olmazsa eğer o zaman tekrar görüşeceğiz Sokrates. 2 3. Bunun kaç abi? 48. Bunun kaç? 39. Biraz daha gayret. Tamam, bir 5'e basarsak. Of, ben yoruldum hayat. Abi bir de dayının bir lafı var. Sokrates'inize sokarım diye ya. Biz şu an tam olarak oradayız. Bir metin avında bir metin daha bulduk. İnşallah bunu da yakın sürede keseceğiz. Hava kılıcı söndü ya. Kötü oldu. Açalım bir daha. Aa, Marmara iyi güzel hoş. Gerçekten fazla da her yerde insan var ve buna acayip bunalttı. Barbaros'ta hiç böyle değil yani. Aha bak mesela insan var dedim. Canı burada, adam gelip buna da kase atıyor. Abi sen manyak mısın ya? Bir sal beni ya. Beni bırak oğlum, benim peşimi bırak. Ya bunu niye yapıyorsunuz ki? Cidden çok değişik ya. Gerçekten anlamlandıramıyorum artık. Bak sabah saat 2.30 CH4'teyim. Savaş metnime <laughs> KS atılıyor. Yıl 2008 değil, ben de 12 yaşında değilim. Artık psikolojim bunları kaldırmıyor. Beni rahat bırakın. Bir tane şey aldım, binek aldım. 1M civarına. Zaten arkadaş vermişti ya 9M. Onu biraz kullanalım dedik. Çarı da 15'e kasıyorum. Bu kasımı hemen size göstermek istemiyorum. Yani herkes 15'e zaten öyle ya da böyle kasıyor. İkinci köy falan acayip derecede dolu olduğu için yani adım atacak yer yok. Şimşek çağırma. İdare eder herhalde ya. Ben de buraya otomatik hava bıraktım. Buraya da metin düşmüş. Şuraya bırakıyorum abi otomatik avı. Artık buradan ne gelirse karımıza diye düşünüyorum. Çünkü ikinci köy falan acayip dolu. Bir tane slota 3 kişi falan giriyoruz yani danaya girer gibi. Artık toplanıp toplanıp slot kesiyoruz. Aynı şekilde okçular vuruyor vesaire vesaire. Hani yapılacak iş değil. En azından burada bırakayım. Şunları kessin, bir şeyler düşsün. Ayı safhası artılı düştü ve artısız mı paraydı da hatırlamıyorum da. Artısı da burada zaten. Şunları biriktiriyorum. Şu artı 2 düştü. Artı 6 basarım diye bekletiyorum. Onun harici son durum bu. Aga adam kase attı ya ama neyse becerik de bana düşmüş. Şunu da bir alalım. Büyülü keskinlik vardı. Kıvılcım vuruş. Şu taşı da almak istiyorum ya. Adam salarsa alacağım ya. Bekleyelim biraz. Şu yankları toplayalım.
Ha gayret. Bugün açılacaksın inşallah. Tamamdır. Gidelim abi biz buradan. Hep beraber bir 15 şöyle alalım. Bir hayırlı olsun alırım. Bir lag girdi sanki diyecektim. Abi klasik, madem o kadar yıl 2007 gibi oynuyoruz. Level up 15. Şöyle yazalım. Evet, siyah metini bulduk. Patlamış mısır patlattım. Yanında Ice'lı falan takılıyorum. 21 olabildim anca yeni yeni. Burada leveli bırakırım artık. Yani bugünlük en azından. Kasmam daha fazla. Zaten her yer dolu olduğu için yeterince zorlandım. Anca 21'e atabildim. Pot falan da kalmadı. Şu yankları da toplayalım. Bu metni keselim. Ondan sonra bugünlük bu kadar yeter. Yani video için değil ama benim pilim bitti artık. Sürekli bir yerlerde savaş, birilerine bir şeyler yap. Yok çekilde no vs, kam ks tarzı muhabbetler dönsün. Tam tersi yani. Takıl takıl bir yere kadar. Patlamış mısır yiyorum. Ev arkadaşım var köpek. O da altımda sağ olsun. Acaba düşürürsem onun peşinde onun sesleri geliyor olabilir. Ha gayret. Bu arada siyah metni gayet güzel kesiyoruz. İçtemleri artı 6'ya bastım. Evet, beceri tamamına bakalım birlikte. Ne çıktı? Bu vardı. Saldırı artı hiç fena değil. Şu kaplanı da artı 6 basalım. Hemen geliyorum. Evet, geldik demirciye. Şunları bir artı 6 atalım. Pardon. Yani en azından bir tane artı 6 çıkartalım. Biz de bu şansa zor bu işler. Gümüş bilezik artı şu ikisini hallettim. Bu kaldı. Bunda yani üçünde okey. Aha, artı 6 oldu bile. Diğerlerini boşa mı aldık? Ayı safhası var mıydı bizde? Göremiyor muyum ya? Oha. Aynen ayı safhası. Hangisini istiyordu? Bir daha bakalım. Yok maalesef. Eğer ayı safhası düşerse artı 7'ye, ayı safhası düşmezse de böyle takılalım. Abi bir şey soracağım. Adamın ismi Pezevek. Lonca ismi Orozpu. Oruzbu. Pu neyse. Yani bunun bir tık normal olması garip değil mi? Yani bunun bir banlanması veya nick değişimi. Ya banlamaktan ziyade LoL'de falan var ya isim değiştirme hak talebi tarzı bir şey. Yani onun gibi bir şey gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum ama tabii ya bu benim kendi fikrim. Şimdi metin arıyorum. En azından kapatmadan önce bir metin bulursam şöyle dolanırken keseceğim. Bulursam geleyim.
Bir tane kıskançlık bulduk. Hop, kestik yani artık. Bulmaya da geçtik. Kurt atlayışı yani çok iyi gelmedi ya. Bir hava gelse mesela keyfimiz yerine gelirdi. Fena mı bir hava? Şu tarafa da bakalım. Genelde şurada oluyor. Şurada oluyor. Galiba yok. Üzdü. Keşke olsaydı ya. Buraya kadar geldik madem. Bir tane kessek fena değildi.